Ya gel. Evet, tribünlerimizin emektarı Ersin abiden skor tahmini alacağız. Evet abi, nasılsın öncelikle?
Çok şükür kardeşim. Allah razı olsun. Sen nasılsın? İyisin?
Sağ ol abi. Gülen yüzü gördüm, daha iyi oldum.
Seni, seni görüyoruz, mutlu oluyoruz kardeşim benim.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Bir mukabele.
Sen Gebze'nin hafıza kartısın.
<laughs> Eyvallah abi, sağ olasın. Ne diyorsun? Maç ne olur? Kent derbisinde Çayırova ile oynayacağız.
Alırız, alırız inşallah. Yani ben bir derbi olarak görmüyorum. Bu kentin büyüğü, büyüğü de abisi de Gebzespor'dur. Tabii Çayırova da bizim, Darıcı da bizim, diğer takımlar da bizim ama bizim artık buralardan kurtulmamız lazım. Bu, e, bu kulübün e, marka değerini yükseltmemiz lazım kardeşim her gittiğimiz yerde. Sen de biliyorsun yıllardır bütün deplasmanlarda Gebzespor'un bayrağını, eski çarşının bayrağını her zaman önümüze astık. Mücadelesini veriyoruz. E, skor olarak da ben bugün üç sıfır alacağımızı düşünüyorum kardeşim. Hayırlısıyla. Volkan kardeşim de bu kulübümüzün eskilerindendir. Volkan kardeşim gel.
Konuşmak isteriz tabii ki. Skor tahmini alalım. Goller kimden geliyor Ersin abi?
Volkan vallahi gol, kimin kimin attığı çok önemli değil. Önemli olan önemli olan takımımızın galip gelmesi. Biz bu doğrultudayız.
Tabii ki abi.
Volkan kardeşim de bu konuyla alakalı bir skor söyler.
Kaç kaç biter kent derbisi?
Dostane bitsin ya. iki sıfır olsun, bizim olsun, temiz olsun.
Ha, iki farklı üç puan alalım diyorsun. Eyvallah.
Aynen öyle.
Eyvallah. Şampiyonluk gelir mi Ersin abi?
Şampiyonluk tabii ki zor ama yani gelmesi lazım. Dediğim gibi kardeşim artık bu şehrin buralarda değil, daha üst liglerde olması lazım. Bizim daha üst ligleri kovalamamız lazım, koşturmamız lazım. Hayırlısıyla inşallah Yusuf Başkan da başarılı olur. Başarılı olacağını da düşünüyoruz. Ee, hakkımız hayırlısı olsun kardeşim.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Evet, merhabalar.
Merhaba.
Kent derbisindeyiz. Gebzespor Çayırova maçındayız. Skor kaç kaç olur?
Abi iki bir ya da üç bir kazanırız gibi geliyor.
Goller kimden gelir peki?
Ya bir tane Ali Şentürk'ten bekliyorum. Ercan abiden ya bir asist ya da bir gol bekliyorum. Öbürü belli değil.
<laughs> Peki, teşekkür ederim. Çok sağ olasın. İyi günler. Sporun emektar taraftarı.
Valla Bingöl'e Gebze aynı kaderi paylaşıyorlar, bir de Fenerbahçe.
<laughs>
Üçü de aynı kaderi paylaşıyor. İnşallah Gebzespor'la Bingölspor beraber çıkar bu sene.
Ne diyorsun? Maç ne olur kent derbisi? Ta Bingöl'den geldin Gebze Çayırova maçı için.
Maç bence iki bir Gebzespor kazanacak bu maç.
Goller kimden gelir?
Oyuncular ben beş yıldır maçlara geldim.
<laughs> Ercan var, Ali Şentürk var, Burak Baba var.
Sen oyuncular... He, Ercan Karakurt değil. Bir tane Ercan Karaçay Ercan'ın bir golü var.
Karaçay.
Diğeri de orta sahadan biri atar.
Öyle mi diyorsun? Eyvallah.
Evet abi, sağ olasın.
Şampiyonluk gelir mi peki? iki bin sekiz ruhunu yakalar mıyız? Yusuf Öztürk geri geldi.
Kaç puan geride ben Bingöl'de olduğum için
altı puan gerideyiz.
yani seri yapması lazım.
yedi puandan, yedi puandan şampiyonluk verdik. Yani altı puanda kapanır diye düşünüyorum.
İyi oynarsa bu sene çıkabilir.
Eyvallah. Hadi görüşmek üzere abi.
Sağ olun.
Eyvallah. Özkan merhaba.
Merhaba kardeşim.
Ee, ne diyorsun kent derbisi için? Gebzespor Çayırova maçı kaç kaç sonuçlanır?
Vallahi ya üç sıfır ya da üç bir biter kardeşim.
Yener miyiz?
Yeneriz.
Goller kimden gelir?
Ercan'dan, efendime söyleyeyim, İnşallah şey olursa güzel bir Yusuf abi de geldi. Allah razı olsun. Yusuf abi bize sahip çıktı.
Beklenen şampiyonluk gelir mi bu sezon?
İnşallah gelir de kurtuluruz. Ya üç bir ya dört bir.
Eyvallah. Teşekkürler.
Bir şey değil kardeşim.
Evet, evet. Teşekkürler. Sağ olun. Mustafa abi seni dinleyelim. Ne diyorsun?
Evet, şu anda arkamda bizim mabetimiz, stadımız. Ee, Gebzespor iki bin on sekiz ruhunu yakaladı. Yusuf Başkan geldi, Allah ondan razı olsun.
Ee, bugün kent derbisinde kardeşimiz Çayırova'yı dört bir yeneceğiz.
<laughs>
Ee, bir, bir golü Ali atacak. Kafa kesen Ercan üç tane gol atacak.
Vay, hat-trick diyorsun. Peki abi, teşekkürler.
Evet.
Şampiyonluk gelir mi peki abi?
Biz şampiyonuz. Bu saatten sonra şampiyon biziz.
Eyvallah. Çok sağ olasın.
Şampiyon Gebzespor.
Teşekkürler. Eyvallah. Evet gençler, maç skor tahminlerinizi alalım.
Ersin abi, Ersin abi, Ersin abi, Ersin abi.
Abi üç bir Gebzespor diyorum ben.
Goller kimden gelir?
Goller yani nasıl diyeyim abi? Şimdi ismini tam hatırlamadım ama
Ercan, Ali, Burak Baba.
Ercan abi atar iki tane.
Atar mı? Eyvallah.
Bir gol de Ali abi atar.
Eyvallah. Eyvallah. Şampiyonluk gelir mi peki?
Şampiyonluk gelir abi. Şampiyon Gebze.
Hadi bakalım.
Enişte.
Evet, Gebzespor'un emektarlarından, takım otobüsünün şoförlerinden Fırat'ın da kayınbabası. <laughs> Enişte tabii.
Gebzespor'u bu sene şampiyon yapacağız inşallah.
Evet, kent derbisindeyiz.
Evet.
Ne olur? Skor kaç kaç olur?
Skor iki sıfır olur diyorum ben.
iki sıfır net.
Net skor iki sıfır.
Goller kimden gelir?
Goller Ali Şentürk, Ercan Kuruçay.
Ay, eyvallah, eyvallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler, çok sağ olasın. Evet, merhabalar. Kent derbisindeyiz.
Merhabalar.
Gebze'nin rakibi Çayırova. Maç ne olur? Kaç kaç biter? Tahmininiz nedir?
Maç bence Gebzespor üç sıfır yener.
Goller kimden gelir?
Goller üç, iki tane Ercan, bir tane Ali.
Aa, güzel. Peki şampiyonluk gelir mi? iki bin on sekiz ruhunu yakalayabilir miyiz?
Ya o ruh yok ama bence toparlar Gebze.
Yusuf Öztürk tekrardan geldi.
Aynen, onun bir artı artısı oldu zaten.
Başkan oldu.
İki maçta iki galibiyet.
Geçen hafta Hendek deplasmanında dört birlik bir galibiyet. Kimsenin beklentisi yoktu. üç puan aldık.
Aynı şey, aynı şekilde beklemiyorduk. İyi bir futbolla dört bir güzel galibiyet. Bence bu iyi bir çıkış olacak Gebzespor için.
Şampiyonluk gelir mi peki sene sonunda?
İnşallah gelir yani. İnanıyoruz biz buna ama tabii ki topçulara da bağlı bu.
Evet, eyvallah. Onlar sahada, bizler tribünde.
Aynen öyle. Her zaman destekçileriyiz.
Teşekkürler. Çok sağ olasın.
Rica ederim.
İyi günler. Kent derbisindeyiz. Rakip Çayırova.
dört sıfır alırız.
Goller kimden gelir?
Vallahi fark etmez. Ali Şentürk, Ercan Kuruçay fark etmiyor. Alırız inşallah.
iki bin on sekiz ruhunu yakalar mıyız peki? Gel, otobüs geliyor.
Yusuf Öztürk varsa yakalarız. Her zaman yakalarız.
Şampiyonluk gelir mi?
İnşallah gelir. Yusuf, Yusuf Başkan'la beraber gelir.
Nabiz abi. Eyvallah. Tribün liderimiz Ramazan Esen'le beraberiz. Eski çarşının neferlerinden. O, bizler tribünde, onlar sahada. Ne diyorsun? Kent derbisi rakibimiz Çayırova Ramazancığım. iki bin on
Çayırova bizim kardeşimiz abi ya. bir sıfır olsun bizim olsun. Ama iki üç tane atarız herhalde, öyle gözüküyor.
Yusuf Öztürk geri geldi. iki bin on sekiz ruhunu yakalar mıyız dostum? Ne diyorsun?
Yakalarız. Kan değişimi şarttı. İyi oldu. Şampiyonuz inşallah.
Hadi bakalım. Eyvallah. Merhaba.
Merhaba.
Ee, kent derbisinde rakibimiz Çayırova. Ne diyorsun? Gebzespor maçı kaç kaç kazanır?
iki bir alır abi. Bir tanesini de Ali Şentürk atacak.
Diğer gol kimden gelir?
O doksan dokuz numara var ya forvet.
Ercan Kuruçay.
Evet.
Peki ne diyorsun? iki bin on sekiz ruhunu da yakalar mıyız?
Yakalarız abi. Prime dönemine gelecek Gebzespor bugün.
Şampiyonluk gelir mi?
Gelir abi. Süper Lig'e çıkacağız.
Eyvallah. Eyvallah. Onlar sahada, biz tribünde.
Aynen abi.
Merhabalar.
Merhaba.
Kent derbisinde rakibimiz Çayırova. Skor kaç kaç olur?
Valla ben skor tahmini birazdan vereyim de takım yavaş yavaş geliyor Gebzespor. E, biz geçen hafta da Çayırova'daydık. Gölcük Spor Gebze'nin yakından rakibi. Şimdi Gebze'nin maçı deplasmanda olunca biz Gebze'nin yakın rakiplerinin maçlarına gidiyoruz. Dün geçen hafta gittik Çayırova Spor'la Gölcük Spor'u yıktık. üç puan daha yaklaştık. Bugün de Çayırova Spor'u yeneriz. Onlar çok iddialı bir takım değil. Yavaş yavaş yukarı doğru ilerliyoruz yani. Bu takım şampiyon olmasa da eminim ki playoff'tan üçüncü lige çıkacak bu sene.
iki bin on sekiz ruhunu yakalar mıyız? Yusuf Öztürk geri geldi.
İnşallah inşallah. Başkana güveniyoruz. Elinden geleni yapacak o da. Biz de tribünde elimizden geleni yapıyoruz. Hayırlısı bakalım.
Eyvallah. Peki sen dostum ne diyorsun? Maç ne olur?
Maç ne olur? Bugün net kazanacağımızı düşünüyorum. Ama öyle çok fark olmaz. Çayırova'ya da dört beş tane atmaz bizimkiler. iki sıfırda bırakır diye düşünüyorum. Ya Gebze lige kötü başladı ama biz kötü başladığından beri de diyoruz zaten. Bu grup geçen seneye göre zor bir grup. Herkes takılabilir bu grupta. Gebze'nin bir seri yapmasına bağlı. iki maç, üç maç. Sonra yine o coşkuyu yakalarız diye ki öyle de oldu. Gölcük takıldı. Gebze yenmeye başladı. Başkan geri geldi. Şu anda evrendeki her şey Gebze'nin lehine ilerliyor. Biz e, birinci veya ikinci olarak bu seneyi bitiririz.
Yani profesyonel liglere geri döner miyiz yani?
Döneriz.
Eyvallah.
Döneriz.
Teşekkürler.
Sağ olasın.
Merhaba.
Merhaba.
Evet, kent derbisinde rakibimiz Çayırova. Gebze Çayırova maçı kaç kaç sonuçlar? Tahmininiz nedir?
Tahminim yani Gebzespor'u alır diye düşünüyorum. Geçen yıl üzdü bizi. Ben bir Çayırova olarak her ikisi de bizim takım olarak görüyorum. Ben çünkü eski bin dokuz yüz seksenli doksanlı yıllarda bu statta çok top oynadım. Fatih Spor, Çayırova Spor'un oyuncusu olarak. Yani gönlüm eğer Gebzespor bu sene şampiyon olacaksa gerçekten canı gönülden istiyorum Gebzespor'un kazanmasını.
Yusuf Öztürk geri geldi. iki bin on sekiz ruhu yakalar mı takım?
İnşallah, inşallah.
Şampiyonluk gelir mi?
İnşallah. Tek ümidimiz yani inşallah olacak. Allah'ın izniyle olacak.
Eyvallah. Teşekkürler. Çok sağ olun. Gel dostum. Ne, ne diyorsun bakalım? Kent derbisinde rakip Çayırova. Gebze Çayırova maçı kaç kaç sonuçlar? Tahminin nedir?
iki sıfır gibi bir şey düşünüyorum abi.
Goller kimden gelir?
Ali Şentürk'le Burak Baba atabilir.
Vay bırak baba, eyvallah. Eyvallah. Şampiyonluk gelir mi peki?
İnşallah abi iki bin on sekizdeki ruhu yakalayabilirsek.
Yusuf Öztürk geri geldi.
Aynen abi. Onun, onun gelmesi belki bir etki edebilir ama onun haricinde ben pek şey yapamıyorum abi. Çünkü geçen seneki halimizden sonra.
Geçen hafta Hendek galibiyeti kimseden beklenmiyordu. dört, yani dört bir deplasmanda ve Hendek gibi zor bir deplasmandan üç puanla döndük.
Evet abi. Evet abi.
Bu güzel bir başlangıcın habercisi aslında.
Tabii Gençler Birliği maçı biraz kötü oldu hani ama ondan sonra değişmesi iyi oldu abi hani bir yandan.
O nazar boncuğu olsun diyelim ya.
Nazar boncuğu olsun diyelim aynen.
Eyvallah. Teşekkürler. Çok sağ olasın. Merhaba. Kent derbisinde rakibimiz Çayırova.
Merhaba.
Maç kaç kaç biter? Tahmininiz nedir?
Maç dört bir biter kardeşim.
Goller kimden gelir?
Goller üç tane Ercan atar, bir tane de Alişen atar. Alişen miydi?
Alişan Türk'ten.
Alişen, Alişen Türk'ten.
Peki e, iki bin on sekiz ruhunu yakalar mıyız? Yusuf Öztürk geri geldi.
Aynen devam. Yolun, yolun sonu şampiyonluk inşallah.
Hadi inşallah. Siz ne diyorsunuz? Maç kaç kaç?
Selamünaleyküm. Maç iki bir biter abi. Sen kent derbisi. Her şey olur ama Gebze yener bu taraftarla.
Goller kimden gelir?
Ercan'la Ali Şentürk atar abi.
Şampiyonluk gelir mi peki? iki bin on sekiz
Her zaman ileriden gidiyoruz. Şimdi geriden geldik. Yusuf abinin etkisi olur. Şampiyon oluruz.
Hadi
en kötü playoff'a kalırız. Şampiyon oluruz abi.
Eyvallah. Teşekkürler. Çok sağ olasın.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Mısın? Emre'cim merhaba.
Merhaba.
Evet, tribünümüzün neferlerinden Emre ile beraberiz. Eski çarşının sevilen simalarından. Kent derbisi rakip Çayırova. Ne diyorsun Emre'cim? Skor kaç kaç olur?
Güzel maç olacak. Çayırova maçları hep zevkli geçer. Ama üç bir kazanırız gibime geliyor.
Goller kimden gelir?
Goller iki Ali Şentürk, bir de Melik. Sol açık var ya Melik atar.
Ay.
Daha bundan sonra yenilmeyiz.
iki bin on sekiz ruhunu yakalar mıyız? Yusuf Öztürk
yakaladık. Yakalar mıyız da yakaladık. Yusuf abinin olduğu her yerde ruhu vardır, inanç vardır.
Öyle mi diyorsun?
Geri dönüş yok bu yoldan. Şampiyonluk gelecek inşallah.
Eyvallah. Takım sahada, biz tribünde devam.
Aynen öyle.
Teşekkürler, çok sağ olasın. Cihan aldı bir şey, gel abi gel.
Röportaj verdim.
Gel.
elli daha.
Aynen aynen. Tayfun yapmayacağım dedi. Tayfun'u zorlamıyor musun? Cihan'la yapacağım. Gel. Gel.
Tayfun. Resmi.
Evet, yine tribünlerimizin eski çarşının neferlerinden Cihan'la beraberiz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Merhaba dostum. Kent derbisi rakip Çayırova. Ne diyorsun? Skor kaç kaç olur?
Bugün Allah'ın izniyle iki bir yeneriz gibi geliyor. Yusuf Öztürk'le birlikte yeni bir heyecan başladı. İnşallah yolun sonu şampiyonluk olur. Allah utandırmasın. Tüm Gebze Spor camiasına hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah, eyvallah. Çok sağ olasın. Evet, tribünümüzün neferlerinden Caner Başkan'la beraberiz. Yıllardır tribünü kovalıyor. Birçok deplasmanda yine beraber gittiğimiz, geldiğimiz, ter döktüğümüz abimiz. Kent derbisinde Çayırova ile oynuyoruz. Tahminin nedir abi? Ne olur maç?
Ya, tahminimiz her zaman Gebzespor'dan yana. Değişmedi, değişmeyecek zaten bu da. Biz kazanacağız. Şampiyon oluruz olamayız. Ona da bir şey diyemeyiz şu anki takımdan dolayı. Ama güzel bir başkanla devam edeceğiz. Bizim
iki bin on sekiz ruhunu yakalar mıyız? Yusuf Öztürk geri geldi.
Sevdiğimiz bir abimiz, başkanımız. Bizim için çok önemli, çok değerli zaten kendisi. İnşallah onun nezdinde de şampiyonluğa devam edeceğiz. Olay bu.
Eyvallah. Teşekkürler.
Rica ederim.
Merhabalar.
Merhaba abi.
Ee, kent derbisi rakip Çayırova.
Evet.
Maç kaç kaç biter? Tahmin nedir?
Maç dört sıfır biter abi. İki tane Ercan Kuruçay ilk yarıda sallar. İki tane de Ali Şentürk inşallah. dört sıfır yeneriz.
Yusuf Öztürk geri geldi. iki bin on sekiz ruhunu yakalar mıyız? Ne diyorsun?
Tabii ki de abi. Taraftarımız artık canlandı. İnşallah şampiyon olacağız bu sene. İnanıyoruz yani. Sondan geldik ama başaracağız.
Eyvallah. Teşekkürler. Çok sağ olasın. Efendim paşa. Gel abi, tamam gel. Şurayı kapatmam. Gel abi. Sigara yapamayız. Gel paşa gel, burada çekelim gel.
Ne konuşuyoruz abi?
Skor tahmini o. Yusuf Başkan geldi, onu konuşacağız. Tamam mısın? Merhabalar. Kent derbisi rakip Çayırova.
Merhaba.
Ee, skor tahmini nedir? Maç kaç kaç biter?
Allah, mücadelenin yüksek olduğu bir maç bekliyorum açıkçası. Yani Gebzespor'un bu maçı da alacağını düşünüyorum. Çünkü iyi bir motivasyon yakaladı. Çayırova Spor da küçük bütçesine rağmen derli toplu mücadeleci bir takım.
Hayırlısı olsun bugün diyelim.
Yusuf Öztürk geri geldi. iki bin on sekiz ruhunu yakalar mıyız? Ne diyorsunuz?
Yani Yusuf Öztürk'ün adının geçmesiyle zaten biz o ruhu yakaladık. Bundan sonra takımın daha disiplinli, tesisleşme, altyapı, kurumsal bir kimliğinin ön plana çıkacağını düşünüyorum. Eğer bunu uzun vadeye yayarsak Gebzespor'un çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum.
Şampiyonluk gelir mi peki bu sezon?
Bu sene umudum var. Yani şampiyonluk olmasa bile en az bir playoff bekliyorum.
Peki, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet dostum merhabalar. Kent derbisi rakip Çayırova.
Merhabalar abi.
Maç kaç kaç olur? Skor tahmini nedir?
Abi bu maçı inşallah alacağız. Bu maçı valla beş bir biter, altı bir biter. Ali Şentürk olduğu sürece her türlü bu maç bizde.
iki bin on sekiz ruhunu yakalar mıyız? Yusuf Öztürk geri geldi.
İnşallah yakalarız abi. Ünsüzlüklere inşallah gireriz. Biz inanıyoruz, onlar da inansınlar abi.
Eyvallah. Çok sağ olasın. Gel buraya Hasan. Kent derbisinde Çayırova ile oynuyoruz. Maç ne olur? Skor tahmini nedir?
Abi skor tahminim geçen hafta Çayırova Gölcük'ü yendi lideri. Sert derbisi inşallah iki bir bizim skor. Öyle tahmin ediyorum.
Goller kimden gelir?
Ali Şentürk'le Ercan atar. Melik de iyi. Melik de alıştı. Melik'ten de bekliyoruz bir gol.
Yusuf Öztürk geldi peki. iki bin on sekiz ruhunu yakalar mıyız?
Yusuf Başkan bizim abimiz, babamız, her şeyimiz ya. Şampiyon yapsın bizi, cehennemde yaksın.
Eyvallah.
Tek temennimiz o.
Eyvallah. Peki sen dostum ne diyorsun? Maç kaç kalır?
Ya benim tahminim üç sıfır falan biter. Ben öyle düşünüyorum.
Goller kimden gelir?
Ali ile Ercan atar. Değişmez zaten. Aynı.
iki bin on sekiz ruhunu yakalar mıyız? Yusuf Öztürk geri geldi.
Garanti. Bence garanti yani.
E eyvallah, çok sağ olasın. Çok yaşa! Canı feda olsun sana! Hiçbir şeye değişilmez. Seni sevgin bu dünyada. Gel. Merhabalar. Kent derbisi rakip Çayırova. Ne diyorsun? Skor kaç kaç olur? Tahminin nedir?
Farklı yeneriz diye düşünüyorum. Yani üç sıfır dört sıfır alırız.
Goller kimden gelir?
Ali Şentürk atar, Ercan atar.
Peki Yusuf Öztürk geri geldi. iki bin on sekiz ruhunu yakalar mıyız?
Çok şükür, çok şükür. Yani başkan olmak gerçekten hani başkan olmak değil sadece, o otoriteyi sağlamak lazım. Yusuf abi de hani yüzde yüz değil, yüzde bir milyon bizim gözümüzde tek başkandır. İnşallah tekrardan başarıya ulaşacak.
Eyvallah. Peki sen? Maç kaç kaç?
dört bir biter.
Goller?
üç tane Ali Şentürk, bir tane de Ercan atar yanlışlıkla.
Eyvallah.
Ali Şentürk üç tane atar, hat-trick yapar, bir tane de Ercan atar, kafayla atar. dört sıfır biter.
dört sıfır mı? Eyvallah.
Abi bence iki bir biter. Ali Şentürk atar.
Eyvallah. İstersen ne yapalım? Merhaba. Kent derbisi rakip Çayırova. Ne diyorsun? Maç kaç kaç olur?
Ya Çayırova'yı ya zaten bir e, kardeş takım gibi durumdayız aslında Çayırova'yla. Ama e, tabii ki bu derbide yani Bu maçı üç bir alacağımızı düşünüyorum ben.
Goller kimden gelir?
Ee, Ercan iki tane gol atacağını düşünüyorum. Ali'nin de atacağını düşünüyorum. üç bir bu maçı alacağız.
Peki Yusuf Öztürk geri geldi. iki bin on sekiz ruhunu yakalar mıyız? Ne diyorsun?
Soruyu alamadım, tekrar söyleyeyim.
Yusuf Öztürk geri geldi. iki bin on sekiz ruhunu yakalar mıyız? Ne diyorsun?
Abi bizi bizi şampiyon yapan bir başkanımız. Şampiyon yapan bir başkanımız. Bunun sayesinde inşallah e, daha önce yaşadığımız şampiyonluğu onunla birlikte tekrar yaşayacağımızı düşünüyorum.
Eyvallah. Evet. Merhabalar. Yusuf, rakibimiz Çayırova kent derbisinde. Skor kaç kaç olur?
Evet.
Tahmin nedir abi?
dört sıfır.
Goller kimden gelir?
O kadar bilemem de dört sıfır biter.
Yusuf Öztürk geri geldi. Ne diyorsun? iki bin on sekiz ruhunu yakalar mıyız?
Tabii direkt şampiyonuz zaten. Bunu herkes yazsın. Bütün sosyal medyaya verin bunu.
Eyvallah.
Şampiyon biziz. İkinciyi belli etmeye çalışsın.
<laughs> Eyvallah.
Evet.
Evet merhabalar.
Merhaba.
Ee, kent derbisi rakip Çayırova. Skor tahmininiz nedir?
Ee, üç bir veya dört bir alırız diye düşünüyorum.
Goller kimden gelir?
Vallahi gollere bir şey söylemeyeyim. Genelde ben Ali Ali atar diye düşünüyorum. Bilmiyorum. üç tane Ali'den bekliyorum. Dördüncü, dördüncü tesadüf.
Hat-trick. <laughs> Peki e, Yusuf Öztürk geri geldi başkan olarak. iki bin on sekiz ruhunu yakalar mıyız?
Olması gereken oldu. Neden diyeceksin? Önceki başkanla daha önce ben bir görüşme yapmıştım. Ee, karşılaşmıştık. Dedim ki başkanım, Büyükşehir'in desteğini almadan şampiyon olamazsın diye bir kelime söyledim ona. Neden dedi? Çünkü bizim en büyük rakibimiz Kocaeli'nin takımları diye özellikle söyledim. Çünkü Kocaeli'nin takımları yıllarca Gebzespor'a diş bilediler. İstanbul takımlarına maç sattılar.
Ne soruyorsun abi?
Gölcük olsun, Karamürsel olsun. Ee, hep bize karşı diş bilediler. Ee, bizim kendi ilimizin takımlarıyla bağımızı e, toplamamız lazımken ayrıştırma yaptılar. Önceki başkan bunu yapamadı. Yusuf, Yusuf Başkan'dan ben umutluyum. Daha iyi olacak, çıkacağız inşallah.
Yusuf Başkan da çıkacağız zaten Allah'ın izniyle.
Evet.
Çıkacağız, çıkacağız.
Skor tahmininiz nedir? Kent derbisi rakip Çayırova.
Yani iyi olan kazansın. O da bizim takımımız. Sıkıntı yok. Ben de otuz yıldır tribün içindeyim. İnşallah bu sene Yusuf Başkan'la şampiyon olacağız Allah'ın izniyle.
Eyvallah. Senin tahminin nedir?
İnşallah, inşallah.
Skor kaç kaç olur?
İyi olan kazansın.
İyi olan kazansın.
Eyvallah.
Çayırova bizim dostumuz.
O da bizden. Çayırova da bizden.
Gebze kazansın tabii.
Tabii, tabii Gebze kazansın.
Evet.
Ama her zaman Gebze kazansın.
Çayırova, Çayırova dostumuz yani.
Gebze kazansın. Eyvallah. Senin tahminin nedir peki? Maç kaç kaç biter? üç bir. Goller kimden gelir?
Bilmem.
<laughs> İyi bakalım. Hadi teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Eyvallah. Sağ olun.